Hoş geldiniz. Merhabalar arkadaşlar. İpimizi şuradan bırakıyoruz. İplik, iplik, sarı, şu. Arkadaşlar, iplerimiz çok güzel uyuyor. Şimdi bunu şuradan arkadaşlar milimizin ucunu berkittik. Şuradan başlayacak arkadaşlar. Şimdi şuradan bir düğüm ediyoruz. Bir düğüm, bir örümcek, bir iki tane baş aldık. 1 2 3, dördüncüye şöyle düğümlüyoruz. 1 2 3 4. Şimdi arkadaşlar 1 2 3 1 2 3 4 5. Şimdi şuradan 1 2 3 4 5 6 tane şey çektik. 6 7. 2 3. Şimdi arkadaşlar şuradan düğümlüyoruz. Şimdi 1 2 1 2 3 4 1 2 3 3 4 5 6 1 1 2 3 4 5 6 7. Şimdi arkadaşlar şuradan düğümlüyoruz. 1 2 3 4.
Arkadaşlar oyamız şu. Şimdi şununla şu ipliği açacağız. Şimdi arkadaşlar şunu buradan hücreli. Şimdi şuradan berkittik. 1 1 2 3 4 5 6 tane zincir çektik. 1 2 3 4 5 6. Şimdi 1 2 3 4 5 6 1 2 3 1 2 1 1 2 3 4 5. 2 3 3 1 2 3 3 4 5 1 2 3 4 4 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3. Arkadaşlar şöyle. Şimdi arkadaşlar şöyle 1 2 3 4 5 1 2 1 2 3 4 5 1 2. Arkadaşlar Arkadaşlar bu böyle. Şimdi bunun devamını göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi şöyle. Arkadaşlar oyamız bu. Şimdi şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.